tutacak ki? Onu ben çok gözlemiştim. Ve nihayet o Geşirvin'in ruhu onu bana rast getirdi. Çünkü o ve yalnız o dedi cadidan. Kan içen zalimleri mahvedecek. Başımızın üstünden bu karanlığı kovacak. Halkı, yurdumuzu azad edecek. Sizden en aşağıda olana en yukarıda yer verecek. Ve o zaman bu edadet dünyası kardeşlik diyarına çevrilecek. Ve indi. Özümden sonra yalnız onu, O bunu seçdiyini öz yerimdə qoyub bütün xurrəmlərə sərvər edirəm. Sonradakı Avidam dedi ki: "Qoymənim idiym. Şir biləhlim. Fikirlərin sıxlı. Səmiz ürəhlim. Padağ xurrəmidin. Mənim axşahəllərim ah arasında iki tirəliyə nifaha nə yusluğa yol verməsin. İstər dağ elinin ...ister aran zeminin bütün hürremlerini... ...öz etrafında cem Budur... ...cavidanın son vesiyeti. Eğer benim borcum... ...demeydi ise... ...ben dedim... ...borcumu yerine getirdim... bizi sarmadı. Azından eşit edip sözleri. Uca şirvinin ruhu. Seni gözlemişik. Seni gözleyirik. Bizi bu dünyada, öz dünyamızda şad Ey uca şirvinin ruhu. Haberdar! Haberdar! Yok Cavidan! Kalkın sabri, elin sabri! Tükenip artık! Kaytarın onu! 8. esrin sonlarında Azerbaycan toprağında ya deli işgalçılara ve hakim sınıflara karşı kurramilerin halk kurtuluş harekatı gittiğince genişlenmeye başladı. Halifenin Azerbaycan'da öldürülmüş her bir askeri mukabilinde on nefer kafir kurraminin boynu vurulsun. Qanlı düşmən bizi qorxudur ki, ürəyimiz alçaq etəyətə bərbiş eləsin. Əslimiz qorusun. İradəmiz şikäst olsun. Qomsoqaranlıq çöksün. Mən baba ki Xurram idi, yaxşı ağadan bu gecə Xurramələr içində Birinci dövüşçü vazifesini kabul ederken... ...and Siz de and için. Göyde yeni ay para görünen gece... ...bizim için üsyan ve kurtuluş gecesi olacak. Ey Cavidan'ın seçkini, sen ki... ...bugünden bizim serverimizsen... ...senin andını kabul edip... ...biz de and içirik. And ki... Senin bayrağın altında son nefesimize kadar dövüşeceğiz. Enay para dogan gece. Koyal kanımıza boyanmış bu çatan parçası bizim isyan bayrağımız olsun. Eğer isyanımız azatlık içindirse, azatlığımız beraberliği içindir. Eğer kara torpağa kızıl bize kirise ...gereği biçim de bizim olsun, bereket de. Eğer zahmet ve cefa bizimdirse, gerek sefası da bizim olsun, sevinci de. Ve nihayet, ele bir zaman gelsin ki, bütün dünyanın nimetleri bütün insanlar arasında tem bölünsün. Mesudi'nin 10. asır, Kitab-ı Mirüce Zahab eserinde değildir. Babek Kurrami'nin başladığı iş, Eran ve Beyleken ülkelerini de Ve hemen ülkelerde koşunları çokaldı. Babek ordulara galip geldi. Hükmü mahvedildi.